Kısa bir süre önce Canon R elli ile ilgili artı ve eksilerinden oluşan güzel bir derleme yaptığım ürün inceleme videosu yayınlamıştım. Bugün R on da bize eşlik ediyor. Bu iki model arasındaki ciddi farklılıklardan bahsedeceğim. Artı ve eksilerini yine birlikte değerlendirelim istiyorum. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi R on, R ellideki birçok eksikliği gidermiş, tam anlamıyla olmuş bir makina olarak karşımıza çıktı. Farkların en başında tabii ki böyle derin bir tutabildiğiniz grip geliyor dahili olarak. Bu artık tamamen bunu fotoğraf makinesi yapmış. Yine ikinci olarak kontrol tekeri, ikinci bir kontrol tekeri gelmiş. R ellide tek bir kontrol tekeri vardı biliyorsunuz. Bunda ilave olarak diyaframı da ayarlayabileceğiniz bir teker olmuş. Üçüncüsü joystick, yön tayin edebildiğiniz bir joystick tuşuyla birlikte geliyor artık. Dördüncüsü üç tane tuştan oluşuyor. Birincisi kilit tuşu, ikincisi M F, yani hem odak geçişleri veya özel atayabileceğiniz bir tuş koyulmuş buraya. Üçüncüsü de A F on tuşuyla netleme, çekim öncesi netleme yapabiliyorsunuz. Video esnasında da otomatik netlemeye müdahale edebiliyorsunuz. Beşincisi ise buraya A F M F switch koyulmuş. Canon'un bir tane kit lensi var. Üzerinde herhangi bir A F, M F tuşu yok biliyorsunuz. İşte bunu R ellide menü üzerinden değiştirebilirken R onda bunu artık tamamen buradan mekanik olarak değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca ortasında da bir tuş koyulmuş. Elinizle tuttuğunuz zaman yüzük parmağınızla herhangi bir fonksiyon atayarak tekerle müdahale edebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. Yine tabii ki önemli değişikliklerden bir tanesi flash kızağı. R ellide çok eleştirmiştim. Buna bir adaptör almanız gerekiyordu. Ama R onda artık böyle klasik görebileceğiniz Canon flashları doğrudan bağlayabiliyorsunuz. Bu eksikliği de gidermişler. Ve bir diğeri de H D M I giriş ve çıkışları benim en çok eleştirdiğim noktalardan bir tanesiydi. Çünkü bu video ağırlıklı bir makinaydı ve H D M I ve U S B portunu elinizde tuttuğunuz yere koymuşlar. Yani bunu hangi akla hizmet yapmışlar anlamak mümkün değil ama neyse ki bunu R onda düzeltmişler ve bütün giriş ve çıkışları buraya koymuşlar. Yine bunun dışında mikrofon girişinin yanına da kumanda kablosu bağlayabileceğiniz bir jack girişi koymuşlar ki bu iyi olmuş çünkü time lapse gibi, stop motion gibi, e, çekimlerde kullanmanız gereken bir terminal. Bu işi de bitirmişler. Yine bir diğer gelişmede Her ikisi de aynı pili kullanıyor. Hafıza kart girişleri aynı yerde olmasına rağmen R onda U H S iki kart desteği mevcut. Bu da güzel bir iyileştirme olmuş. Buna bağlı olarak dört K altmış F P S video çekiyor. dört K yirmi beş F P S çekiyordu. Fakat bu altmış F P S'yi sensörün tamamını kullanarak size vermiyor. Çok büyük oranda bir kırpma yaşatıyor. Dolayısıyla ben bu gelişmeyi çok e, önemsemedim ama video işiyle uğraşan arkadaşlar için kritik olabilir. O yüzden bunu da atlamayalım istedim. Diğer önemli gelişmelerden bir tanesi de R ellide ön elektronik perde mekanizması vardı. R onda bu tamamen mekanik, yani ilk perde ve ikinci perde olmak üzere tam bir shutter mekanizmasına sahip bir kamera olmuş. Tabi bunu da aynı R elli gibi elektronik olarak kullanabiliyorsunuz. Bir diğer gelişmede buffer, yani seri çekimde çok kısa sürede R elli dolarken R on biraz daha götürebiliyor. Biraz daha uzun süre size çekim imkanı sağlıyor. Seri çekimlerde biraz iyileştirme yaşamış. Diğer bir gelişmede tabii ki A F seçenekleri. Burada gelişmiş Canon makinalarda görebileceğiniz A F ve takip hassasiyetini buradan ayarlayabileceğiniz bir menü koyulmuş. R ellide bu yoktu. Genel olarak R ellinin tamamen eksikliğini gidermişler ve tam anlamıyla yetenekli, becerikli bir makine olmuş diyebilirim. Piyasadaki en iyi giriş seviyesi üç makineden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim iki bin yirmi beş itibariyle. Tabi R ellinin de az da olsa birkaç avantajı hala var. Bunlardan bir tanesi R ona göre ucuz olması. Bir diğeri hafif ve daha ufak olması. Yani bunu taşımak daha kolay. Bir kafes sistemine koyacaksanız veya bir gimbal'a bağlayacaksanız kuş kadar hafif değil ama buna göre çok daha hafif, R ona göre çok daha hafif olduğunu söyleyebilirim. Bir diğeri de E O S Connect uygulaması var. Her ikisi de kablosuz olarak görüntü aktarabiliyor telefon veya tabletinize. Ama R elli kabloyla da görüntü alabiliyorsunuz. R onda buna izin vermiyor. Sadece kablosuz olarak bağlandığınız zaman ekranın görüntüsünü alabiliyorsunuz. R ellide kabloyla doğrudan bu işleri yapabiliyorsunuz. Bu en büyük bence R ona göre avantajı olduğunu söyleyebilirim. Yine R ellide canlı yayın uygulamalarını çok daha kolay yapabiliyorsunuz. R onda bazı kısıtlamalar koyulmuş. Yani YouTube veya belli uygulamalarla çok rahat girebiliyorsunuz ama R ellide böyle bir kısıtlama yok. Herhangi bir canlı yayın platformu uygulaması varsa bilgisayarınıza doğrudan entegre edebiliyorsunuz. Ve son olarak ekran kalitesi R ellinin daha iyi olduğunu söylüyorlar. Ama ben ikisini de kullandım. Çok öyle fark edilecek bir ekran kalitesi yok. Onu söyleyebilirim. Son olarak da vizör R onda biraz daha büyük, R ellide daha ufak gibi duruyor olabilir. Ama her ikisinde vizör kalitesi ve boyu aynı. Onu da söyleyelim. İkisinin de keşke olsaydı diyebileceğim özelliklerinden bir tanesi Canon E O S M üç, M altı gibi cihazlarda kullanılan harici bir elektronik vizör vardı. Bunlarda da çip vardı. Elime geçer geçmez ilk denediğim şey bu oldu. Yani bu çiplerle uyum sağlayıp sağlamadığını çok merak ediyordum. Maalesef kullanamıyorum. Yani çip durumunu farklı yapmışlar. Olsaydı harika olurdu. Çünkü bunu dik açılı kullanabiliyor olurdum. Yani çok güzel bir golü kaçırmış Canon. Açıkçası buna uyum sağlayamadı. Ee, bir diğeri I B I S, yani gövdeden sabitleme sistemleri yok ikisinin de. Ee, bir diğeri de ben bu makinaların ikisini de kullandım ama düşük ışık performansını beğenmedim. Yani A P S C sensör olması tabii ki full frame'e göre bu anlamda dezavantajlı olduğu gerçeğini gösteriyor ama piyasadaki A P S C sensör bazı kameralar çok daha iyi düşük ışık koşullarına adaptasyon sağlayabiliyor. Özellikle loş ışıklarda çok fazla kumlama gördüm. O yüzden çok I S O performansını beğendiğimi söyleyemem. Bir diğer eksikliği her ikisinde de battery grip, aksesuar gibi ürünleri, aksesuarları bulamıyor olmamız. Yani bu aletleri tutarken işte serçe parmağınız kalabiliyor. İşte kafes, evet ikisinde de bulunabiliyor kafes yan sanayi ama böyle battery grip gibi bir şey yapılabilirdi. Veya işte bu çipli yuvaları var. Birkaç tane flash üretmişler ama bunun dışında herhangi bir şey bulamıyorsunuz. Biraz aksesuarlarını çoğaltmaları gerekiyor.
Bir diğer şikayetçi olduğum konuda pil süreleri, yani L P on yedi pillerini kullanıyorlar. Bu M üçlerde kullanılan pilin aynısı. M üçe göre çok daha uzun süre gittiğini söyleyebilirim. Güzel ama hala yeterli değil. Rakipleri çok daha uzun kullanımlar sunuyor bize. Dolayısıyla pil de geliştirilmesi gerekiyor. Yine en büyük sorunlarından bir tanesi de lens seçeneğinin çok çok kısıtlı olması. Yani kit lensin dışında işte on on sekiz var, on sekiz elli beş var, işte on sekiz kırk beş. Birkaç tane daha ucuz işte dört beş tane R F serisi lens bulabiliyorsunuz ama bunların çoğu diyafram değerleri gördüğünüz gibi çok kısıtlı oluyor. Yani, e, baktığınız zaman dört buçuğa altı nokta üç. Yani bununla düşük ışıkta çok bir şey yapabileceğinizi düşünmüyorum. E, yani iki sekiz olan lensler var birkaç tane. Onların da yeterli olduğunu düşünmüyorum. E, neyse ki böyle adaptörler çıkartmışlar. Bu adaptörlerle Canon lensleri kullanabiliyorsunuz ama yani R F olarak üçüncü parti, e, üreticilerinde bir an önce bu tarz A P S C sensör, en azından tam kare olmasa da, e, lensler üretmesini bekliyorum. Yeri gelmişken bu adaptörün video işleriyle uğraşanlar için söylüyorum. E, böyle Canon lensleri, klasik Canon lensleri bu adaptörle kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Böyle bir Canon'un iki tane daha bundan farklı adaptörü var ki bunlardan bir tanesi değişken N D filtreye sahip bir adaptör. Bu adaptör hem, e, R adaptörün yaptığı işi yapıyor. Ayrıca ortasında bir tane gördüğünüz gibi N D filtre var ve bu değişken, yani birkaç stop ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi şuradaki çarkı çevirerek değiştirebiliyorsunuz içeriye giren ışık miktarını. Bu çok güzel bir şey olmuş. Yani Canon lensleriniz varsa adaptörden şikayet etmeyi birazcık, e, alıkoyuyor diyebilirim. Çok güzel düşünülmüş. Çünkü bu adaptörle hangi lensi kullanırsanız kullanın N D filtreye sahip oluyorsunuz. Bu çok güzel bir avantaj. Hele ki böyle yaz aylarında açık hava çekimlerinde oldukça etkili. Onu söyleyelim. Ee, bu arkadaş çok ucuz bir şey değil. Ucuz bir, e, adaptör değil. Bunun üç tane versiyonu var. İşte U V, bir tane klasik cam ve N D filtre ama sadece N D filtreyi almanız bence bu işi çözecektir. Bu arada bu adaptörden bu filtreyi çıkarttığımız zaman burada böyle kocaman bir boşluk olmasına rağmen çektiğim fotoğraflarda böyle bir ışık sıçraması göremedim. Enteresan bir yapıya da sahip.
Onu da söyleyelim. E, genel anlamda bu filtreyi de göstermiş, tanıtmış oldum. Son olarak duygu düşüncelerime gelince R on e, tabii ki elinize aldığınız andan itibaren hem ergonomisi hem de içerdiği özellikler bakımından e, piyasanın en iyi giriş seviyesi makinalarından biri olduğunu söylemek zor değil. Ama her iki makine de e, bence video severler için üretilmiş. Yani R on biraz da fotoğrafçılıkla ilgilenenler için çok amaçlı bir kamera olmuş. Kullanış bakımından gerçekten çok rahat. Ben çok keyif aldım. Ama imaj kalitesi yeterli değil. R elli ile aynı sensörü kullanıyor ve ben bunu R ellide de dile getirmiştim. Çektiğiniz fotoğraflardan çok böyle büyük bir lezzet alamıyorsunuz. Ama çok iyi bir video kamera olabilir. Hem netleme performansı hem de çeşitli özellikleri bakımından oldukça kaliteli bir pratik video kamera olabilir. Bence bunu geliştirmek lazım. Yani R on Mark iki, Mark üç gibi serilerde belki bu iş değişebilir ama R yedi bu varken alınır mı diye sorarsanız bence alınmaz. Çünkü bu meblağın tam iki katına R yedi almaktansa tam kare sensör bir kamera almak çok daha mantıklı. Ee, bunu diyelim.